Ceplik nokta com'dan herkese merhaba. Bu kullanıcıya destek videomuzda sizlere Samsung Galaxy Tab dört model tablet bilgisayarlarda nasıl ekran görüntüsü alınabildiğini göstereceğiz. Anlatacağımız yöntem T iki yüz otuz, T iki yüz otuz bir, T iki yüz otuz iki, T üç yüz otuz gibi Galaxy Tab dördün tüm ürün kodları için geçerlidir. Galaxy Tab dörtte ekran görüntüsü alabilmek için iki farklı yol var. Bunlardan ilki klasik Samsung tuş kombinasyonu. Diğeri ise hareket özelliğinden faydalanıp avuç içi hareketi yapmak. Kullanılabilecek ilk yöntem için ilgili ekrandayken ana ekran tuşuna ve yan taraftaki güç kilit tuşuna birlikte basıp kısa bir süre beklemelisiniz. Bu iki tuşa birlikte basıyorum. Gördüğünüz gibi ekranda bir hareketlenme oluyor ve bir deklanşör sesi duyuluyor. Aynı zamanda yukarıdaki akıllı bildirim ekranından da ekran resmi yakalandı şeklinde bilgilendirme yapılıyor. Kullanabileceğiniz ikinci yol için tabletinizin hareket özelliğinin açık olması gerekir. Menü üzerinden ayarlar, kontroller, hareket bölümünde avuç içi hareketi kısmından hareket özelliğini kontrol edebilirsiniz. Eğer ekranı yakala bölümünün altındaki seçenek kapalıysa bunu aktifleştirdiğinizde avuç içi hareketiyle ekran görüntüsü alabilirsiniz. Bunun da uygulanışı oldukça basit. Avuç içinizi tablet üzerine, tablet ekranı üzerine dik bir şekilde koyup sağa ya da sola doğru hareket ettirmeniz gerekecek. Bu şekilde bir hareket ekran görüntüsünün alınmasını sağlayacak. Yine ekranda fotoğraf çekimine dair bir hareketlenme görünecek ve bir deklanşör sesi duyulacak. Bunlar işlemin başarıyla gerçekleştiği anlamına gelir. Yakaladığınız görüntüyü tabletinizin galerisindeki Screenshots albümünde bulabilir. Düzenleme, paylaşım gibi amaçlarla bu görüntüleri kullanabilirsiniz. İşlemin detayları bu şekilde. YouTube kanalımıza abone olarak ve videolarımızı paylaşarak bu tarz faydalı bilgilerin daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.